Oğlum biz alışkın değiliz böyle. Heh. Böyle. <laughs> Böyle iyi. <laughs> Hepinize afiyet olsun. Saygılar sunuyorum. Birlikte olmaktan da büyük memnuniyet duyuyorum değerli basın mensuplarımız. Balıkesir'imizin en büyük özelliklerinden, güzelliklerinden, değerlerinden biri de basın mensuplarımız. Hakikaten Balıkesir'in her noktasında, her ilçesinde yerel basınımız gerçek anlamda çok güçlü, gerçek anlamda çok etkin ve gerçek anlamda çok yayılmış şekilde. Onun için ben sizlere Balıkesirli hemşerilerim adına teşekkürlerimi sunuyorum ve hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep söyledim, tekrar söyleyeceğim. Birlik ve beraberlik içinde olacağız. Çünkü Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Hep onu söyledim. Kuvayi Milliye nedir? Milli birlik, milli beraberlik. Onun için memleketimizi, özellikle merkezimizi daha çok geliştirmek için, daha çok tanıtmak için, daha farklı kitlelere anlatmak için size ihtiyacımız var. Bunun için biz de Büyükşehir Belediye'miz olarak birlik, beraberlik içinde olacağımızı hep söyledim ve bunun için de çalışmalarımızı yapıyoruz. Balıkesir özelinde basının sorunlarıyla ilgili arkadaşlarımla defalarca görüşme yaptık. Sizlerle birkaç kez bir araya geldik farklı farklı bölgelerde. Oralarda sorunlarınızla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bunların da, bu sorunları da tek tek çözmek için mücadele ediyoruz. Bunun için görevli arkadaşlarım var. Görevli arkadaşlarımın başında efendim Tarkan kardeşim var, Tarkan Olcay. Yakında o da bizlerle birlikte olacak Balıkesir'de. Erdem Sevgi danışman arkadaşım var. O da yıllarca efendim e, Cumhuriyet Gazetesi'nde ve diğer gazetelerde yöneticilik yapmış ve bu yaklaşık bir senedir de Balıkesir özelinde çok detaylı çalışmalara imza attı. Ve Ahmet Namlı kardeşimiz var. O da sizlerden biri. Hep birlikte. Ama bizim ekibimiz sadece bu üç kişi değil. Bizim ekibimiz Balıkesir genelinde tüm basılı basın, efendim dijital basın, sosyal medyadan yayın yapan fark etmiyor benim için. Sonuçta yayın için, basın için emek veren, mücadele eden ve vatandaşımızın haber alma özgürlüğünü yerine getirmek için, için mücadele eden siz basın mensuplarımız varsınız. Onun için arkadaşlarım hep onun talimatını verdim. Ben yıllarca Basın mensubu büyüklerimizle, arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, ablalarımızla hep iyi iletişim içinde oldum. Hep net oldum, hep doğruları söyledim. Varsa var dedim, yoksa yok dedim. Hep bunu yaptım ama hiç kimseyi ayırmamak için bir gayret sarf ettim. Bu, bu olayların daha da artarak gitmesi için arkadaşlarımdan da destek istedim. Ama asıl benim ekibim Balıkesir'de yayın yapan siz gazeteci arkadaşlarımsınız. Onun için biz birlikteyiz. Beraber çok sık bir araya gelmek için mücadele edeceğim. İşte bu ayrı ayrı olur, bölgesel olur, ilçesel olur veya toplantılar olur veya bireysel olur. Ama burada birlik içinde olacağız, beraberlik içinde olacağız. Ben baktığım zaman burada her görüşten büyüklerimiz, arkadaşlarımız var. İnanın Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak asla ve asla particilik yapmam. Bunu, bunu inanın. Onun için en koyu M H P'li kardeşim, en koyu AK Partili kardeşlerime de büyük bir saygım var, onu da söyleyeyim size. Benim derdim hizmet etmek. Yani basını, basının o haber alma özgürlüğünü veya haberi anlatma özgürlüğünü veya efendim bizim e, yetişemediğimiz yerde uyarmasını inanın kendime bir güç olarak alırım. Hep gittiğim her üniversitede işte genç e, siyasetçi arkadaşlarla yaptığımız toplantılarda hep şunu söyledim. Bir gazete veya ama gazete yani gazete olması gerekiyor önce. Yani derken etiklik anlamında söylüyorum. Açıklamalarında, eleştirilerinde asla cevap ver, vermek tarafında olmayın. Hep bunu gençlere söyledim. Tam aksine oradan beslenmeye bakın dedim. Çünkü hakikaten gazeteciler burada görüyorum, çoğunu tanıyorum. Yıllarca köy köy gezdi. Kasaba kasaba gezdi. Mahalle mahalle gezdi ve sorunları inanın birçok siyasetçiden daha iyi gördü. Onun için oradan gelen bilgileri